Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Ee, öncelikle herkese merhaba. Yeni bir YouTube'a başladım arkadaşlar. Yani umarım videolarımı beğenirsiniz. Artık Growtopia ile ilgili bir içerik paylaşmak istiyorum. Sizleri mutlu etmek istiyorum. Böyle oyunlar falan oynatmak istiyorum. Dice Game, o tür falan. Umarım beni birazcık da olsa ünlü yaparsınız. Çünkü ne kadar çok bilinirsek insanlar için o kadar da çok iyi olacak. Çünkü her videomda hem çekiliş yapacağım hem de oyunlar oynatacağım arkadaşlar ve arada yayınlar da açacağım ama önce bir abonelerimizin yükselmesi lazım. Umarım ama umarım benim videoları beğenirsiniz arkadaşlar. Her gün ama her gün video atmaya çalışacağım. Eğer bu videoya beş abone, beş like gelirse iki T L çekilişle başlayacağım. Eğer on abone olursak dört, on beğeni olursak dört. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Bu sadece bir tanıtma videosu falandı. Her videoda çekiliş var. Yani umarım beğenirsiniz. Umarım mutlu olursunuz. Neyse arkadaşlar. Allah herkesin orucunu kabul etsin bu arada. Herkese iyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.